Firari FETÖ'cülere MİT operasyonu geldi. Özbekistan'dan Türkiye'ye getirildiler. Haklarında yakalama kararı bulunan firari FETÖ mensupları Gürbüz Sevilay ve Tamer Avcı, MİT'in operasyonuyla Özbekistan'dan Türkiye'ye getirildi. Gürbüz Sevilay'ın Irak ve Suriye'de terör örgütü P K K Y P G'ye yönelik silah temini faaliyetinde bulunduğu ve örgüt sorumlularıyla görüştüğü belirlendi. Haklarında yakalama kararı bulunan firari FETÖ mensupları Gürbüz Sevilay ve Tamer Avcı, MİT'in mükemmel operasyonuyla Özbekistan'dan Türkiye'ye getirildi. Gürbüz Sevilay'ın Irak ve Suriye'de P K K, K C K, P Y D, Y P G, S D G'ye yönelik silah temini faaliyetlerinde bulunduğu ve örgüt sorumlularıyla da görüştüğü belirlendi.